Sınıf 2. dönem 1. yazılı senaryolarını çözüm için size yardımcı olmaya çalışacağım. Ben Muhammed Enes Özgen, sosyal bilgiler öğretmeniyim. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum. Birinci soruyla başlayalım. Aşağıdaki bilgi kutularında Sümerler'de ve günümüzde bilgi korunması, yaygınlaştırılması ve aktarılmasında kullanılan yöntemlerden bazıları hakkında bilgi verilmiştir. Buna göre Sümerlerin kil tabletleriyle günümüzdeki bilgisayarlar arasında farklılıkları, bilginin korunması, yaygınlaştırılması ve aktarılması açısından açıklayınız. Sümerlerin inançlarına göre Tanrı, yazı, kütüphane ve arşivlerde korunması görevini rahiplere vermişti. Rahipler tapınağa giren ve tapınaktan çıkan mal envanterlerinin tutulması ile ilgili makbuz belgelerini kil tabletleri resmederdi. Kil tabletler tapınakla ilgili işlerin düzenlenmesi ve tarım alanlarının işletilmesini içeren ekonomik belgeler için önemli taşıyıcılardı. 2001 yılında Bill Gates tarafından günümüzdeki tablet bilgisayar tanıtıldı. Bu bilgisayar parmakla dokunmatik ekran deneyimi sundu. 2010 yılında Steve Jobs tablet bilgisayarı üzerinde çalışmalarını devam ettirdi. Böylece bilgisayarlar her insanın rahatlıkla yanında taşıyabileceği cihazlara dönüştü. Şimdi, Sümerler'de bilgi sınırlı sayıdaydı. Bunu görebiliyoruz. Fiziksel olarak muhafaza ediliyordu bir rahip tarafından kil tablet üzerinde. Ama günümüzde artık bulut teknolojileri var, hard diskler var, flash bellekler var. Bunu görebiliyoruz. Dijital ortamlarda dersek daha doğru olur. Eskiden belli başlı bilgiler, daha dediği gibi tapınakla ilgili işlemlerin düzeltilmesi, tarım işleriyle, ama günümüzde A'dan Z'ye her çeşit bilgi bulunmaktadır. Tablet bilgisayar bilgileri anında erişime sunarken taşıması kolaydır. Bugün dünyanın neresinde olursak olalım bilgi erişmemiz daha kolayken kil tabletler fiziksel olarak taşınması zor ve erişim zaman alıyordu. Her insana ulaşamıyordu. Günümüzde internet üzerinden veri paylaşmasına imkan tanırken Sümerler'de bilgi yayılması dar bir alanda gerçekleştirildi. Kil tabletler kururdu, kırılırdı, taşınırken sorunlar olurdu ve taşınması zor bir işti. Bunlar söylenebilir. Anladığınızı düşünüyorum ve ikinci soruya geçiyorum. Metne göre iyonların bilimsel anlamda gelişme göstermesinin sebepleri nelerdir açıklayınız. Ege Denizi kıyılarına gelip yerleşen iyonlar burada çok sayıda kent kurmuşlar ve şehir devletleri halinde yaşamışlardır. Her şehir devleti yönetimi seçme hakkına sahipti. Bu durum bireylerin kendi fikirlerini ifade etme ve tartışma özgürlüğü teşvik etti. Deniz kıyısında yaşadıklarında gemiler sayesinde birçok yerde ticaret yapmış ve kültür alışverişinde bulunmuşlardır. Başta Efes olmak üzere kurdukları şehirlerde ve eserleri donatmışlar, şehirlere büyük tiyatrolar ve kütüphaneler inşa etmişlerdir. Filozof Thales burada doğup büyümüş, yuvarlak bir dünya haritasına benzeyen Hekataios ve tarihin babası Herodot burada yaşamıştır. İlkel de olsa demokrasiden bahsetmek mümkün. Demokrasinin olduğu yerde özgür düşünce ortamı vardır.
Yani tartışmalara katılmışlar. Böyle özgür ortamda bilimsel düşünün gelişmesini teşvik etmişlerdir. Ticaret yaparak farklı kültürlerle etkileşim halinde bulunmuşlardır. Ticarette yani farklı kültürleri tanımak insanları zeka anlamda, kültürel anlamda geniş ufuklara taşımaktadır. Fikirler farklı kültürlerle bilimsel anlamda ilerlemek sağlamıştır. Kütüphane ve tiyatro kurarak bilgiye ve sanata önem verdiklerini gösterir. Yani bu yapılarla bile toplumun eğitim seviyesinin arttığını, bilimsel araştırmalarla ilginin güçlendiğini görebiliriz. Üçüncü soruya bakarsak, insanların avcılık ve toplayıcılıktan tarımsal üretime geçişi sosyal hayatı nasıl etkilemiş olabilir? Açıklayınız. Avcılık ve toplayıcılıkla uğraşan insanlar sürekli hareket halindeydiler. Tarıma geçişle birlikte toprağın ekip biçmeye başladılar. Tarımsal üretimin başlamasında insanların taş ve ahşap malzemelerine yaptığı tarımsal aletler etkili oldu. Tarlada bahçenin ekimine hazırlanması, ürünün ekimi, dikimi, sulanması, yabani otlarından arındırılması ve hasat için insanların yılın büyük bir bölümünü tarım yaptıkları yerde bulunmaları gerekiyordu. Şimdi bu metinde verildiği gibi tarımsal üretime geçiş sosyal hayatı nasıl etkilemiştir? Kalıcı yerleşim yerleri başlamıştır. Köy yerleşim yerlerinden bahsedebiliriz. Yani verimli arazilerin kenarlarına, kalıcı evler yapılmasına, yerleşik hayatın başlamasına, insanların kendi besinleri üretmeye, artık toplamaktan ziyade üretici bir toplum olmaya, depolama ve saklama yöntemlerini geliştirmelerini, iş bölümüne, özel mülkiyete ve toplumsal kuralların oluşmasına sebep olmuştur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sınavınıza başarılar diliyorum. Esen kalın.